Abi sen dışarıda bekle. Yaptığın işi bana tarif et.
Savunmuyorum usta.
Savunma istemiyorum. Bana yaptığın işin adını söyle. Suçunu tarif et.
Yasayı çiğnedim.
Say. 1,
Alem denilen bitirim dünyasının bütün raconları tedavülden kaldırılmıştır. Ayrıca racon kelimesinin telaffuz edilmesi dahi yasaklanmıştır. Dalga geçmek için bile olsa bu kelime ağza alınmayacaktır.
2,
Açlıktan nefesimiz koksa dahi senden başka hiç kimseden hiçbir şekil ve hiçbir ad altında para istenmeyecek.
3,
Gazozuna tavla oynamak dahil hiçbir zaman kumar oynanmayacak.
4,
Nefsi müdafaa hariç hiçbir şekilde silah kullanılmayacaktır.
5,
Uyuşturucu, kadın ticareti, tahsilatçılık, korumacılık, kolpacılık, değnekçilik, arabuluculuk, arazi mafyası, park ağalığı, ihale tezgahı gibi işlere bulaşmış bütün tanıdıklarla selam sabah kesilecek.
6,
Bu alemde polis, asker, bürokrat, siyasetçi dostumuz da olmayacak, düşmanımız da.
7,
Hiç kimseye hiçbir durumda yalan söylemeyeceğiz.
8.
Senle veya sensiz yaptığımız her iyi işi unutacağız, bir daha anmayı bile aklımıza getirmeyeceğiz.
Dur burada. Sen bunlardan hangisini çiğnedin?
Nefsi müdafaa hariç silah kullanmak değil de silahla tehdit.
Üstelik savunmasız biri. Üstelik mekanımıza gelmiş birisi. Üstelik bir kadına. Ve aklın sıra benim iyiliğim için yaptın. Transbank Araştırma Komisyonu'nda beni haksız yere suçladıkları için. Sana sorsalar canını bile feda etmeye göze alan bir kahramansın, öyle mi?
Yok usta, öyle demiyorum.
Sen yasalarımızı çiğnedin. Yasa nedir?
Uymamız gereken kurallar.
O kadar mı? Yasalarımız bizim ahlakımız değil mi?
Evet usta.
Hangi elinle tuttun silahı? Suçun ne?
Aklın sıra kendine ceza kestin. Ve cezanı böylece ödemiş oldun. Şimdi yasalarımızın son maddesini söyle. 9.
Aramızda bu yasalara uymayan herhangi biri için asla bağışlanma talebinde dahi bulunulmayacaktır.
Ezberlemişsin ama anlamamışsın. Eğer o silahı şimdi eline sıkmasaydın en hafifinden kolunu kırardım. Eğer o silahı o beni sorgulayan bayana sıksaydın ben senin beynine sıkardım. Ama cezam bu değil Yılmaz. Yasalarımız bizim ahlakımızdır. Sen onu çiğnedin. Ve senin bizim aramızda yerin yok. Git buradan.